Dikkat edeceksiniz. Bakın siz de üslubu.
Sen de benimle üsluplu konuş.
Ben üslubu konuşuyorum. Elini indir. Elini indir, sen jandarma elini kaldıramazsın.
Allah Allah.
Kaldıramazsın.
Sen peygamber çocuğu.
Kaldır. Hayır efendim. Kaldıramazsın.
Kaldırırım,
Ben kanunlara uyuyorum. Ben kanunlara Eski millet.
Eski milletvekili.
Jandarmaya böyle mi davranır?
Ya jandarmaya böyle davranma.
Elini indir.
Jandarma yaptı. Vallahi çıkarım.
İndir elini.
Abi.
İndir elini.
Komutanım. Ya yanlışımız nedir? Hep onu söyle, anlayalım hele. Suçumuz anlamam.
Beyefendi indirin.
Tamam, el indir tamam. Tamam. Başımız
Beyefendi geçin. Sen benden uzaklaşın.
Çek bak, iyi çek. Ben eski milletvekiliyim. Burada jandarmalar eşkıyalık yapıyor. Bu jandarmalar kanun namına değil, başkasına burada gelip burada eşkıyalık, teröristlik yapıyorlar. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin eski milletvekili, Nevşehir Üniversitesi rektörüyüm. Profesör Doktor Mazhar Bağlı. Beni durdurdular, yere yatırdılar. Hiçbir gerekçe yok, hiçbir şey yok. Kendi arabamla giderken beni durdurdu. Yalan da yanlış söylüyor, sahtekarlık yapıyor. Hiç kaçtığım yok.
Tamam, buyurun.
Arabamı durdurdular.
Tamam, buyurun.
Gördü. Ben kıyafetime bak. Burayı çek, burayı.
tamam. Tamam, şovunuzu yapın.
Burayı çek. Ben bunu jandarmaya ödeteceğim. Şovu yok burada.
Şovunuzu yaptınız.
Şovu yok burada.
Ne şovu
Ne şovu?
Ben sizi Beyefendi.
Bir şüphem de yok. Evim şurada.
Beyefendi.